Evet, mikrofonu alayım. Daha resmi hissetmek istiyorum. Hepinize selamlar arkadaşlar. Günaydın. 2026 yarış hazırlığı ile tekrardan beraberiz. Sohbetimize devam etmeden önce kardiyoya çıkacağım. Kardiyo öncesi almam gereken L-karnitinimi almak istiyorum izninizle. Ne oldu lan, benim diksiyonum bir kaydı amına. Havalar çok soğuk arkadaşlar. Tabiri caizse götümüz donuyor. Kardiyo yaparken bile üşüyorum yani. Öyle bir soğuk. L-karnitin, L-karnitine shutting. Tak. Bunun tadını seviyorum. YouTube, YouTube, YouTube. Yazdan beri video çekemiyordum. Çekemiyordum değil aslında. Yazın spor içeriği çok ağırlıklı olmamakla beraber genel öyle eğlence, yemek içerikleriyle dolu bir YouTube anıları bıraktım. Öyle söyleyeyim. Ama şimdi bu arada ben gözüküyor muyum lan? Işığı açayım bir dakika. Mart yarışı olduğu için bu sezonki içeriklerimiz daha çok yarış üzerine olacak. Aslında sizin de merak ettiğiniz, sevdiğiniz içerik bu diyebilirim. Özellikle yarışın son ayları. Ben diyetin dibindeyken neler yediğimi, nasıl antrenman yaptığımı paylaşıyorum ve bu hoşunuza gidiyor diye düşünüyorum. Aynısını tekrardan yapacağız. Zaten Instagram'a bu konuda Reels atıyorum. Videoları daha uzun seyretmek isteyen, daha detaylı seyretmek isteyen bu mecradan bizi takip edebilir. Çünkü burada vaktimiz bol, bol bol konuşabiliriz detaylar hakkında. Yıl bitiyor, 2025 bitiyor. Acısıyla tatlısıyla bir yılı bırakıyoruz. 2026 inşallah hepimiz için, ben de dahil, daha güzel bir yıl olur. Başarılarla dolu, sağlık dolu, en önemlisi sağlık dayı. Harbiden sağlık dolu bir yıl olur. Şimdi bu L-karnitin'in kafası gelene kadar biraz sohbet edebiliriz. Sohbet ettikten sonra kardiyoya geçeceğim. Bir 30 dakika kardiyomuz var. Kardiyo yaparken yine biraz daha bisiklet üstünde sohbet ederiz. Ne anlatacaktım ben? Nerede kaldım şimdi? Konudan konuya atladık bak yine. Ya anlatılacak çok şey var. Çünkü uzun uzun konuşma imkanım var şu an. Yüzüm gözüm biraz şiş. Uykusuzum. Geç yattım, erken kalktım. Bunun da etkisi var. Sabah uyanır uyanmaz videoya başladığım için. Şu an için çok yüksek kalori de gitmiyorum. 2800 kaloriye çıktık bu hafta. 2200 ile başlayıp yavaş yavaş arttırdık. Süreç benim için çok tatmin edici. Uzun süre ara verip tekrardan spora başlıyor olmak ayrı bir haz verdi. Biliyorsunuz ki askerdeydim. Askerden önce de biraz sporu savsaklamıştım diyeyim. Yani neredeyse 1,5-2 aydır hiç antrenman yapmıyorum diyebilirim. Tabi beslenmede, cartta curtta. Ne diyecektin askerde yani. Ama asker yemekleri güzeldi. Çok kötü değildi. Sürekli ıspanağı dayadılar bize. Öyle bir handikapları oldu ama genel olarak iyiydi diyebilirim yani. Yedik, yendi yani. Neyse konumuza dönelim. Dediğim gibi çok yüksek kalori almıyorum. Yavaş yavaş da büyüyoruz. Ben askerden geldiğimde 88-89 kilo falandım. Şu an 96 civarında falan. Ve bunu çok yüksek kalori gitmeden alabiliyorum. Çünkü vücut aç. Aç olduğu için neye aç? Yemeğe aç değil. Vücut spora aç. Antrenman yaptıkça zaten kendime geliyorum. Adele doluyor. Biraz daha kaslarım kendine geliyor. Çok yüksek kalori almanın da bir anlamı yok. Zaten düşük kaloride vücut bunu işliyor. Yetmediğinde yavaş yavaş ufak ufak arttırıyoruz. Aralık ayındayız. Aralığın ortasındayız. Muhtemelen, muhtemel bir ihtimal. Ocağın ortaları, Ocak, Şubat, Mart, aynen. Ocağın ikinci haftası bizim diyetler başlar. Anlayacağınız bu kış da yine çok üşüyeceğiz. Diyet yaparken zaten insan üşüyor. Bir de havaların da etkisiyle beraber daha da fazla üşüyeceğiz. Sıkıntı yok. Alıştık. Her sene yarışıyoruz artık. Kardiyo tepesindeyken konuşalım. Let's go. İnanın nasıl çıkıyorum bilmiyorum. Zaten çok da öyle güzellik algısı olan biri de değilim. Böyle çıkıyorsak böyleyizdir kardeşim. Güzel çıkalım diye uğraşamam yani. Elimde tutunca harbi tribe giriyorum. Daha iyi konuşuyorum. Onu fark ettim. Bizim son yarıştan sonra yani 2025 Nisan ayından sonra başımıza gelen badireler mi diyeyim, aldığımız aksiyonlar mı diyeyim. Öncelikle çok şükür sağlıklıyız. <laughs> Bunu çok duyacaksınız. Oğlum her şeyin başı sağlık vallahi. Ben sonra Mayıs bir jinekomasti ameliyatı oldum. Onu zaten buradan duyurdum.
Ameliyatımız olduk. Korseyi göster. Yürüyemiyorum ya. Bak ufak bir sızımız var ama dayanılmayacak gibi değil.
Öyle bir ay antrenman yapamadığımız bir süreç oldu benim için. Şu an ne durumda? Çok iyi toparladı. Memitolarda doku kalmadı. Hala ufak ufak hassasiyeti var bu arada. Hani %100 hassasiyeti geçti diyemem. Bu geçecek mi onu da <laughs> bilmiyorum. Biraz ufak hassasiyet var. Oğlum tutarken <laughs> yoruldum. Bu jinekomasti ameliyatından sonra yine ufak ufak antrenmanlara alıştık. Tekrar başladık falan filan derken %100 eforumu verebileceğim bir ortam oluşmadı. Tam rutine giremedik açıkçası. Bizim bir askerlik sürecimiz başladı. Ne zaman gittim? Ekim'in ilk haftası gittim. 9 Ekim. Düşme, düşme Ahmet'im düşme. 3 Kasım'da da çıktım. Askerden gelir gelmez ilk haftayı es geçiyorum. İkinci hafta zaten hazırlığa başladım direktmen. İstiyordum. Ufak ufak sinyallerini de veriyordum. Yapılan soru cevaplarda da söylüyordum size. Tekrar istiyorum, başlamak istiyorum falan. Ya en azından artık jinekomasti ameliyatımızı da olduk. Gerçekten kendimizi en iyi versiyonunda çıkaralım oraya ki bakalım ne yapabiliyoruz, ne yapamıyoruz. Bunun heyecanıyla beraber tekrardan tabii hazırlanma süreci başladı benim için. 5 hafta falan. Şu an 5. haftadayız. 5 haftadır güzel bir şekilde yarışma hazırlığımız devam ediyor. Gıcırdamaya başladı bu yine. İnsanların karşısında ayıp lan, niye gıcır diyorsun? Saygılı ol oğlum biraz. Tamam. Muhtemelen bu video yayınlandığında bu iş tamamlanmış olur ve ben bunu artık rahatça söylüyor olabilirim. Arkadaşlar bu sürede bayağıdır üzerinde çalıştığımız takım arkamızı kuruyoruz. Bununla ilgili tabii daha detaylı bir video çekerim. Ama şimdi ufak bir bahsetmek istiyorum. Buraya kadar izleyenler varsa onlara da selam olsun. Arkadaşlar Taoasiss markamız, bileklik, kolye şu anki içeriğimiz. İleride inşallah daha iyi giderse bizim için daha çok çeşitlilik arttırabiliriz. Bu marka işleriyle uğraşıyorum, koşturuyorum ve her şeye tek başıma yetişmeye çalışıyorum. İnanılmaz zor. Ben başlarken bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Web sitemiz hazır, Instagram sayfamız hazır, ürünler hazır. Sadece şu an ufak tefek dokunuşlar var ve sonra yayınlanmayı bekliyor. Gerçekten muazzam. Kendim de kullanıyorum tabii ki. Bu şekilde birçok çeşit bileklik var. Videolarda tekrar tekrar gösteriyor olacağım bunları. Hala daha %100 bitmiş değil ama çok büyük yol kat ettik. Bir aksilik çıkmazsa, Allah'tan bir şey çıkmazsa bu hafta açacağız. Yani bu video yayınlandığında ben açıklamaya link bırakıyorum. Oradan Gidip alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Bizzat kendi elimle kutusunu hazırlıyorum. Ürünü yerleştiriyorum ve kendim kargoluyorum. Hiçbir ekibim yok. Her şeyi ben yapacağım arkadaşlar. Ufak ufak da gösteririm size de. Bu şekilde kutumuz tek tek özenle hazırlandı. Özenle baskı yapıldı üstüne. El emeği hepsi. İlk 50 siparişte yanına da hediye koyacağım bu arada. Vikinglere başladım bu ara. 6 sezonluk bir maceramız var. Şöyle bir baştan bitirelim. Sürükleyici şu anlık güzel. Bu yarışma sürecinde de kafayı buna takarız. Sonra biraz oyun falan derken geçen sene FC 25 oynuyordum. Bu sene FC 26 oynamayacağım herhalde. Şu anlık böyle. Kardiyodan sonra tekrar paslaşırız. Kahvaltı yapacağız. Onun enerjim düştü lan bir anda. Glutamin var. Kreatin var, kolajen var, bir de sindirim enzimimiz var. Kahvaltıdan önce bunları içiyorum. Soruyorsunuz kreatini neden sabah içiyorsun, bir önemi var mı vesaire. Arkadaşlar kreatin dediğiniz zamazingo günlük aldığınız saatin pek bir önemi yok. Kreatin zaten vücutta depolanan bir şey olduğu için anlık bir etkisi de yok. Bazıları antrenmandan önce falan içiyor. Antrenmandan önce içip öyle güçleneceğinizi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Kreatin öyle bir şey değil. Özellikle 2 hafta kullanımından sonra vücutta işlenmeye başlar. Yani kullanılmaya başlar. O yüzden kreatinin saatini çok da önemsemeyin. Kreatin yüklemesi yapmayın falan filan demeyeceğim. Artık yapmıyorsunuzdur herhalde. Sene 2015 mi kardeşim? Yumurtalarım azalmış. Hatta bitmiş, bugün son. Tamam, şimdi yumurta yapacağız, tamam mı? Totalde 5 tane yumurtam var. Burada gözüktüğü gibi. 5 yumurtayı bir tanesini sarıyla yapacağım buraya. Abi sarıları ne yapıyorsun? Çöpe mi atıyorsun? Bak görüyor musun? Bak şuraya bak. Boş kutuyu sarılarla doldurdum. Bunu genelde kedilere veriyorum. Kediler seviyor bunu. 2800 kalorilik beslenmem böyle. Bu da off günde yediklerim. Şimdi burada farklı yaptığım şey var. Mesela sabah 100 gram yulaf dedik ama sabah 100 gram yulaf yemiyorum. Hatta yulaf yemiyorum. Direkt hepsini detaylı açıklayacağım. Ve bugün de 540 tavuk yemeyeceğim. 200 gram tavuktan azaltıp 200 gram kontrafile et yiyeceğim. Onu da çıkarttım şöyle. Çözülsün, akşama kadar çözülür. Son öğün veya sondan bir önceki öğünde yaparız onu. Burada başka söyleyeceğim bir şey yok. Yumurtamız beyazları pişiyor. Birazdan da şunu kıracağım. Sarıyı sos yapacağız. Okey, let's go. Başka bir şey yok. Aa, vitaminler, vitaminler, vitaminler. Bunlar pişerken vitaminleri ayarlayalım. Vitamin kutum 5 günlük işte. Bu bitti. Stokları boş. Sıkılmayın. Şimdi hızlı bir özet geçeceğim. Biyotin, Koenzim Q10, multivitamin, Milk Thistle, vitamin D3, C vitamini, Yenur omega 3. Vitaminlerim böyle. Bunları diziyorum şimdi buraya. Neymiş bu Milk Thistle? İkişer tane at baba bundan. Deve diken. Elimizin ayarı yok ki olabilir böyle şeyler. Sabah sabah olabilir. Gerginliğe gerek var mı? Gerginliğe gerek yok abi. Neymiş bu multi? İkişer tane sallanır. Bu da tamam. At. D vitamini. İkişer tane sallanır. Oğlum düşmeyin lan, düşmeyin lan. Salla. C'den de ikişer tane sallanır. Bu arada yumurta pişiyor şurada. Eğer sarısını tutturamazsam videoyu kapatacağım lan. Bak büyük konuştum.
Tamam. <laughs> Tutar ya, tutar ya. Altını kapatalım, onun üstü pişer şimdi. Dans eden yumurta olması lazım. Q-enzim Q10 bitiyor. Bir tane kaldı. Ve omega. 5 günlük stoğumuz hazır. Kapat. Bak nasıl dans ediyor, görüyor musun? Çatır çatır sese bak. Yarışma hazırlığı başladığına göre oyunumuza tekrar sarabiliriz. Dinle sesi. Fix abi. Yemek yerken bunu oynuyorum. Kahvaltıda neden yulaf yemiyorum? Kahvaltıda neden karbonhidrat almıyorum? Bunun bir özel bir sebebi yok. Tek sebebi sabahları çok fazla iştahımın olmadığını fark ettim. Kardiyo yapıyorum, 1,5 litre su içiyorum vesaire vesaire. Karnım çok dolu oluyor. İki öğün yapıp idmana gidiyorum. Ekstra karbonhidrat alıp midemi çok doldurup ikinci öğünü sıkıştırmak istemiyorum. Birinci öğün yani sabah kahvaltısını karbonhidratsız geçirip ikinci öğün karbonhidrat alıp antrenmana gidip geri kalan 3 öğünü de karbonhidrat alıp günü tamamlıyorum. İlk defa bir yarış hazırlığında böyle bir şey yaptım. Şu anlık iyi gidiyor. Bana iyi geldiğini hissediyorum, düşünüyorum. Herkes yapacak diye bir şey yok bu arada. Doğrusu bu diye de bir şey yok. Dediğim gibi kendime göre revize ettim ve şu an böyle mutluyum. Yulaf yerine de pirinç patlağı yiyorum bu aralar. Onu da idmandan sonra göstereceğim. Yani karbonhidratımı pirinç patlağı ve pirinçten alıyorum şu an. Bu değişebilir. Bazen canım yulaf istiyor. Yulaf yapıyorum. Biraz tuz az ya. Bu arada PROTEINOCEAN tuz da çıkarttı. Himalaya tuzu. TUTİ koduyla bütün ürünlerden indirimli yararlanabilirsiniz. İşbirliği. Ben bir öğün daha yaptım. Tavuk pilav yedim. Antrenmana hazırız. Fakat şimdi bir şey daha çıktı. Nerede o Zamazingo? Şimdi bu marka işleri için imza beyannamesi mi ne gerekiyormuş? Onun için notere uğrayacağım. Bakalım sorunsuz halledebilecek miyiz? Nasıl ama? Çiçek. İmza beyannamesi aldım. Bak bir tane kağıt şöyle. Bunun için 50 dakika sıra bekledim. 660 lira para verdim. Bir tane kağıt.
Ne imzası?
İmza beyannamesini niye aldım? Onu da göstereyim. Ben bir marka kurdum. Bu da markamın kutusu. İnceleyebilirsin.
Hiç beklemediğim bir şey bu arada.
Kendime marka kurdum. Web site açtım. Instagram'ını açtım. Sanal post. Kredi kartı olacak, taksit imkanı olacak vesaire vesaire. Onlarla koşturuyorum anlayacağın.
Sen bunların hepsini ne ara yaptın? Hiçbir de hayır ses çıkarmadan böyle gizli gizli.
Kanka. Hiç ses çıkartmadan yapmak daha zor <laughs> kanka. İnan bana daha zor. Hep aklımdaydı böyle bir şey yapmak. Bak bu kutuların hepsini ben alıyorum. Demonte şekilde geliyor. Montesiz. Monte yapıyorsun. Katlıyorsun falan. Kutu oluyor. Sonra sticker aldım. Bu sticker'ı da ben kendim bastırdım. Sticker'ı da üstüne yapıştırıyorsun bu şekilde.
Tatlı duruyor kutusu. Gizli gizli ne ara bunları açtın ettin.
Bu olay beni yaşlandırdı.
Büşra. Oğlum tasarım güzel bu arada. Fotoğrafları kendin mi çektin?
Tabii kanka o fotoğrafları 2 günde çektim ben. Sen bir alıcı olarak var mı albenisi?
Site çok okey. Site gerçekten güzel duruyor. Bayağı uğraşılmış.
Evet evet.
Allah utandırmasın.
Amin kanka.
Ben de düşünüyorum. Dedim bu çocuk araba alıyor olsa kendi arabasını ne ara sattı oğlum? Bak noter deyince.
<laughs> İşte bu kağıt için bekledim noterde.
Var mı bir boşumuz? Yok mu?
Makara yok.
Go to heaven. Thank the Lord when I wake. I've been sleeping like a baby 'cause I know my paper straight. Another day to the grave. I get it 'cause I got to. I got kids, I need the bank. Thank the Lord when I wake. I've been sleeping like a baby 'cause I know my paper straight. Another day to the grave. I get it 'cause I got to. I got kids, I need the bank. I've been getting paid. I've been eating good. I've been putting on some weight. If I got a problem.
Let's see how you do under pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Work with me, you
Aynı bacağı mı yapıyorum lan ben?
Take a trip to the islands, we up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on to the next. This up, I send you back to your
Konuş artık.
Konuş artık.
Hiç konuşmadık bu antrenman.
Evet ya. Başladık işte tekrardan.
Var mı bir beklentimiz, hedefimiz?
Ne anlamda?
Ne anlamda anlarsan.
Hayattan beklentim sağlıklı, mutlu bir yıla girmek.
Daha ısınmamış. Bekleyeceğiz. Bundan sonrasını dinleyeceğiz. Tabağımız nasıl? Hazırladık. Şimdi hadi bakalım ya Allah bismillah. Bence güzel pişti. Hakkı verilmiş bir öğün. Gerçekten şunu yiyeceğim için keyiflendim şu an. Şimdi idmandan geldim. Biraz modum düşmüştü. Enerjim düştü daha doğrusu. Bacak günleri fiksi. Bunu yiyip kendime gelmeyi düşünüyorum. Oğlum heyecanlandım lan. <laughs> Şunu yiyeceğim için. Bankadan idam cezası olan erkeklerin akşam yemeği. Tam öyle olmuş. Bismillahirrahmanirrahim.